Aa, dur.
Selamlar çok sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz. İnşallah Berkay gibi öksürmeli öksürmeli hasta değilsinizdir. Ee, yanımızda yine çok sevgili Mehmet Koray, bizim takım All Star yani.
Ya.
Bir önceki ne olan dostluk kazandırdık da kimin kazandığı belli. Diğer takımda da işte Watson, Berkay, Afi üçlüsü var. Siz yine yenecek tahmininizi yazın chat'e. Şimdi şey yorumlara tabii chat'e de olur da yani. Şimdi iyi seyirleriniz olsun. Beğenmeyi, abonman olmayı ve çana tıklatmayı unutmayın. İyi seyirler Mehmet'im. Mehmet'imi de takip edin.
Alp'im.
Onu da yazacağız. Değil mi Koray?
Ne? Şey.
Açıklamada var.
He.
Ee, gel gel. Güzel yer biliyorum.
Hadi gidelim. Oğlum benim bu piramitte hiç oynamadım. Piramidin içine mi girsek?
Ben de oynamadım.
Güzel gözüküyor.
He, bunu söylemen iyi oldu Alp.
He. Şimdi bir önceki oyunu hakikaten dostluk kazandı mı sizce? Bence kazanmadı var. Bence biz... Aa gel gel. Buraya gelsenize, buraya gelsenize, buraya gelsenize.
Kazandı kazandı.
Ben niye dönüşüyorum?
Koray.
Lan bu sen misin Mehmet?
Q'ya basacaksın. Lan öyle değil.
Lan salak.
Dur dur. Şşş.
<laughs>
Yo.
Durun. Alp dur Alp.
Duramıyorum, duramıyorum.
Yerinde dur.
<laughs>
Lan vallahi duramıyorum. Durdum.
Durdum. Duramıyorum.
Aa, ama öyle ayıp edersin Mehmet. Öyle ayıp edersin söyleyeyim.
Sponsor.
Klon.
Aa!
<laughs> Lan nereye gidiyorsun?
<laughs>
Selamünaleyküm.
Uçak
Aleykümselam. Selam aleyküm.
Allah.
<laughs> Allah.
Bu neymiş ya?
Kaç kaç Alp.
Aşağı düşünce ne olur?
geri atıyor seni yukarıya da.
Wey!
Panik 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 panik. Ne yapacağız ne yapacağız ne yapacağız?
Abi nereye uçtu? Biri gökyüzünde hala.
Sal beni sal beni sal beni.
Buraya dur bakayım. Gel buraya gel. Değişme değişme. Heh.
Ya hayır ya. Ya Watson belalı mısın birader? Bıraksana benim peşimi ya.
Kokunu alırım abi.
Bu Mehmet nerede ya?
Bakayım Mehmet nerede?
Mehmet.
Aha.
Mehmetciğim
Gözükmüyor Mehmet Bey biraz.
Selamünaleyküm.
haritanın en ucunda ne işin var be kardeşim?
Lan niye söylüyorsun?
<laughs> Ama hangi ucu olduğunu söylemedim.
Oğlum piramit haritanın ucunda mı?
Evet.
A, Koray da mı öldü?
Ben öldüm.
Yakaladım.
Ben bu oyunu kazanır mıyım?
Allah.
Kazanamaz mıyım?
Bu sefer galiba biraz haşin geliyorlar ha. Şş. Bu sefer biraz sinirliler.
Harbi mi? Ee ben niye geçemiyorum?
Şimdi ben yeni bir kural eklemek istiyorum.
Buraya.
Korkutma var.
Hı.
Ha, Mehmet orası güzel oldu ha. Yani Mehmet değerli bir şey.
Tabii.
Değerli. Kendisi de değerli ama.
Şimdi şimdi bir dakika, kaç para ediyor yani mesela neye göre değerli?
Gördüm gördüm benim burada.
Ya Me- A, doğru.
A, Kukaymış.
Yakalandı.
Mehmet'in şu an kilosu kaç para?
Ya Mehmet şöyle söyleyeyim.
Buralarda bir yerde.
Mehmet'in kilosu iyi para ediyor. Anakarttan da çıkartırsın.
Aa, Mehmet altın olmuş. Mehmet neredesin?
Kardeşim doları dövize, paranı altına hadi.
Ben anladım anladım seni Mehmet.
Oğlum iki dolar mı iki gram altın mısın? Söyle kararını ver.
Ben dolarım.
Mehmet.
He.
Paranın dolara.
Ee, beni de altına mı yani, ne bu?
O lafın sonu ayıp mı?
Biraz.
Yani.
Bir, biraz.
Şey, ya aslında değil.
Çok mu? Ne ne söyle?
Yo. Mehmet, Mehmet söyledi zaten.
Yok ben söylemem.
Hiç hiç kendini vermiyorsun Alp adam.
Mehmet bir kere gül. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ölünün arkasından da böyle konuşulmaz Mehmet'e.
Değil mi?
İşte bu tarz bu tarz ipuçlarını rakipten de bekliyoruz. Böyle güzel, imalı, anlamlı. Mehmet'i bulsalar anlam verebilecekleri.
Tabii.
Adı lazım değil, baş harfi ne bu? Forega mı yazıyor burada, ölmüş rahmetli.
Bak mesela şu an şeyi görebiliyorum.
Allah rahmet eylesin.
Böyle ortada olan bir e, arkadaş var.
Şu tepedekini mi
Zıplıyor.
Aha.
diyorsun?
Yok zıplayanı diyorum.
Nereden görüyorsun lan?
Ben mesela bir şey söyleyeyim. Tepede birini gördüm şu an.
Şöyle, mal, şöyle kanca, kanca zıpladı mesela.
Ördek şapkalı biri.
Bak ördek şapka.
Aa benim o. Beni nereden görüyor?
Aa zıpladı bak. Zıpladı bak. Bir daha zıpla bakayım.
Uçtum uçtum yanlışlıkla uçtum.
Zıpladım bak. Şimdi mesela oradan arkanı dön.
Aha gördüm.
Ay boynuzluyorlar oğlum çocuğu.
Zıplayan ördek. Ördek. Arkanı dön ördek. Bak zıplıyorsun şu an, arkanı dön. Heh.
Hayır bir dakika.
Bak şimdi.
Mehmet taunt attı bence.
E, anlatmıyorum.
Fake, fake bence uçtum diyorlar ama.
Berkay konuştuğu için anlatmıyorum şu an. O, o tam
İyi.
Abi bir dur bir dur.
tam konumunu söyleyecektim, ördek kafalıya geçti artık. Mehmet gül
Arkadaşlar
Ördek
bir kere.
söylüyorum.
kafalı demezsek abi.
Mehmet.
Mezarlığım. Mezarlığın önünde böyle altınım.
O zaman burada bir yerde olman lazım.
Oğlum sen direkt çok spesifik söyledin ama.
Ya bulamazlar ki.
Ben ne güzel demiştim ölünün arkasından falan. Aa, Koray ne yapıyorsun? Mehmet ne yapıyorsun?
Ne yap?
Mehmet?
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 He. He bulamazlar ki.
Mehmet cadı.
Allah Allah Koray.
Orada koş oraya, koş oraya. Lan!
Mehmet! <laughs>
Lan öleceksin lan.
Ölmem ölmem rahatım.
Nerede? Aa burada.
Ulan benim önüm.
Lan.
Helal helal.
Mehmet var ya son saniye gördüm ama.
Helal Mehmet'im. Mehmet'e bir kleplerimizi alalım. Prag ekmeği üçüncü ayında. Ay merhaba yol demiş. E ayol merhaba. Hoş geldin. Çağatay'ım.
Bak tanıyor bu çocuk, tanıyor yani.
Hoş geldin çat çat.
<laughs>
Ya, yazdığını gördün değil mi?
Evet evet.
<laughs> Zaten bu ışıkları da benden görüp almıştı Çağatay Şov seviyor.
Şimdi tekrar mı bu?
Evet. Tekrar bu şimdi.
He?
Yok bir şey. bir sıfır bir yazalım.
He tamam.
bir sıfır bir notlar tutulsun.
bir sıfır yazılsın. Notlar tutulsun.
Avcıyım.
Avcılar oldum.
Spectate. Biz avcı mıyız?
Ben bir aynen öyle kan, kan şekerimi arttırıp geliyorum hemen, sen anlat.
Tamam şimdi. Okey. Ee, bir buçuk dakikaya kadar ya da iki dakikaya kadar bulamazsak bence infolar verilsin. Öyle bir şey.
Evet evet.
Kaç dakika? iki, üç dakikada mı arıyoruz?
dört dakikada arıyoruz.
Dört dakika. Tamam şöyle yapalım abi.
Yarısından sonra veriyor mu?
Her bir dakikada yer değiştireceğiz. Herkese dahil bu kural. Mesela örnek veriyorum üç dakika, ikinci dakikada yer değiştirmek zorundayız yani.
Okey.
Mesela skill, skill'le Q skill'iniz var herkesin. Öyle olsun bence daha zevkli olur. Bakayım sizde var mı? He, birinizde yok.
Kim o? Watson'da yokmuş. Ama neyse boş ver. Zaten bulacağız sizi, kolaysınız.
Olsun.
Ben ilk kimi bulsam acaba ya? Koray.
Bir Berkay'ı bir çıkaralım aradan diyor.
Değil mi? Be Berkay sen, sen bir aradan çık.
Ya niye niye sal beni sal artık.
Mesela Afi. Bir mobilya olmak isteseydin ne olurdun?
Allah. Şu olayım ya. Bir kutu olurum.
Kutu mu olursun? He, bana sandalye gibi geldi ama olsun.
Hazırım.
Hazırsın.
Hazırsın.
Çıkar çıkmaz bir Q atsana buraya Koray. Belki buradadır. Ben buldum birini.
Nerede?
Aynı kişiyi gördük galiba.
Çatıda. Çatıda.
Bizim çıkamadık çünkü.
Oo, bir tane bir yer var. Çok iyi.
Ay ben özelliğimi değiştirmeyi unuttum.
Ha gördüm birini. Kuklası değilse.
Gördün mü?
Burada ya kukla attı ya burada biri var.
Ay! Ya hayır ya. Arkadaşlar beni beni saptadılar. Beni ne olur yardım edin beni. Bu sefer korkmadım. Tamam o iyi. Aha.
Ha düştüm ya.
Neredesin lan şerefsiz? Yine korkmadım, bekliyordum. Bu sefer hazırlıklıyım.
Niye konuşmuyorsunuz?
Buraya attığına göre buralarda bir yerlerde. Tamam.
Biri bayağı konuşmuyor.
Bu musun lan? Ha, yorulmuşum.
Ben konuş ben konuşuyorum Alp'le şimdi. Alp konuşuyoruz değil mi? Biz sana iletişim kuruyoruz yani.
Yani bir kere bağırsam fena olmaz tabii.
Aha burada ötüyor tavuk.
Aman hocam.
Nerede?
Burada biri var. Piramidin yanındayım.
Geliyorum.
Aha buldum.
Geliyorum.
Aman.
Ha neye dönüştü? Hani ya? Ben burada
Neredesin lan
Orada
birine bayağı
Berkay?
orada.
vurdum ama Q attı galiba.
Neredesin lan? Burada mısın lan? Burada değilsin.
Koray bizi yerdin Koray.
Bilmem. Orada mıyım acaba?
Bir yerden Koray.
Yoksa burada mı? Yoksa?
Ay.
<laughs>
Ufak. Yani peki bir mesela bir...
Al.
Aa. Oo.
Çok iyi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar hızlı geldiğine göre beni gören iki kişi var. Aha.
Belki de üç kişi.
Abi nereden anladın?
Beni gören iki kişi var. Biri öldü oğlum. <laughs> Üç kişi olamaz. Yine geldi. Tamam dur, sakinim.
Nereden geldi sana? Ha tamam.
O baba çok hızlı geliyor.
Aha bu bu.
Çok hızlı arda arda geliyor.
Bu bu bu.
Çok hızlı arda arda geliyor.
Aa bak.
Al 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 al. Aldım aldım aldım. Alamadım. Alıyorum.
Bak. Lan çekil.
Allah, oğlum bu ne salak bir alet.
Berkay'a.
Vuramıyorum.
<laughs> Vuramıyoruz.
Öldü.
Birinin suratına yap.
Ah lan Berkay.
Bunu
Bak bana atma.
Bana yapıştı bana.
onu nerede buldun? Onu, onu nerede buldun Koray? İlk başta neredeydi? Orada diğeri de.
Buradaydı. Burada burada.
Bu çok açık bir yerde bu arada ha.
Tam burada.
Çok açık böyle en üstlerde bir yerde.
Niye sustun sen ben en üstlerde deyince?
Bilmem. Belki oradaydı. Suçlu psikolojisi değil mi?
Bir bağırmak ister misin?
<laughs> Mehmet.
Gel gel. Gördüm seni. İn oradan in.
Mehmet. Gel gel ineyim.
Lan oğlum bak atma bana.
<laughs>
Oğlum.
Lan nerede nerede? Bize de söyle, bize de söyle.
Alp bilmiyorum burada bir yerde Allah Allah. Bak yine attı.
Oğlum ora nere ki?
Ya ora bura işte Koray'ın ora görüyorsun Allah Allah.
Yerde mi yani?
Bilmiyorum havada bence o. Yerde olsa böyle rahat atamaz.
Bir şey söyleyeceğim. Berkay alçakta mısın lan?
Görüş açısı, görüş, görüş açısı var.
Bilmem.
Ben...
Daha vaktim var. Daha söylemeyeceğim.
Gül
Ama ha,
Abi bizde bir şey var ya.
bakayım bir, bir sefer.
hepinizi görüyorum tamam mı? Gülersem direkt olursunuz.
Aha öttü mü?
Hepinizi görüyorum. Sadece bunu söyleyeyim.
Hepimizi görüyorsa burada olamaz. Koray gözükmüyor buradan abi. Ay.
Tepede bir yerde o.
Hepimizi ama bak yalan info verme olur mu yani?
Abi tepede ya.
Yok yok. Hepinizi görüyorum şu an.
Yok görüyor görüyor.
Dur bir dakika.
Ama tepede olsa beni burada vuramaz herhalde. Ya da vurur mu?
Abi ben şuraya sıkamadım ya.
Bilmem.
Şurada bir yerde bak.
Ama içinden geçiyor kanka nesnelerin yani.
Geçiyor onu biliyorum da yine beni görebilmen lazım ki vuracaksın.
Beni şu an rahat bir şekilde görebiliyor musun? Hızlı bir info ver lan.
Şu an, şu an üçünüzü de görüyorum abi.
Görüyor görüyor.
Biriniz, ikiniz piramit üstündesiniz. Biri de piramidin taşını yoluyor.
Allah Allah, çok enteresan bir yerde olsan. Burada mısın lan? Tavuk atıyor musunuz sağa sola?
Atıyor zaten.
Atıyoruz.
Yakında biri var mı?
Var.
Allah.
Allah kahretsin son saniye.
Aha.
Burada burada burada. Aşağı düştü.
Aşağı atla aşağı atla.
Woo!
Ah be!
Hayır ya.
Alp var ya, aklını aldım sabahtan beri oradaki şemsiyeydim ya.
Güzel saklanmışsın. Güzel saklanmışsın. Oralarda bayağı takıldım çünkü. Kaç kaç efendim skor?
Nasıl görüyordu peki?
Son saniye oldu çünkü bu.
Rastgele sıkarken buldum.
Sıfır.
Aynen.
Ya Allah.
Ben de ondan sonra gördüm. Helal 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 helal. iki sıfır.
Zordu ama
Em, üçüncü harita.
Yeni harita.
İyiydi iyiydi. İyiydi. Hepinizi görüyordum vallahi orada.
Üçüncü.
ne, yazlık mı? Orası çok kolay bu arada.
Evet evet.
Ben beni bulacaklarını düşünmüyorum.
E yani bakalım kolay mı değil mi? Cadılar.
Hadi bir saklanayım ben.
Avcıyız değil mi şimdi biz? Aynen.
Ben ne olsam acaba?
Adam ol falan. Oha ne diyorsun ha?
Hayda.
Mehmet mesela kendini nasıl rahat hissediyorsun?
Hı?
Mesela biraz bundan bahset ya.
Abi ben kendimi nasıl rahat hissediyorum biliyor musun? Böyle hmm, yani böyle evlerin içinde takılarak. Yani öyle söyleyeyim.
Ha, anladım anladım.
Cadı kendi saklama noktasında beklerken etrafta serbest hücre göz canlandırır.
Anladın mı? Ben de onu aldım bu arada Alp. Gözcüyü.
Evet ben de bir ona bakacağım. İnsan bir tanıtalım yani şeyleri. Hazırı verdim.
Evet evet. Skill'leri. E, bu map e, güzel bir map. Onu söyleyeyim öncelikle.
Avukat hanım hoş geldin. Bugün senin kulağını çınlattık bu arada. Ya Mehmet'im ya. Kolombiya'dan, Kolombiya'dan ee, eh, tamam.
Duydum. Daha bilgim var.
Tüketici haklarına falan başvurmak lazım yani, bu sıkıntı.
Ee, yani bilmiyorum Alp. Yani bilemeyeceğim.
Kasız birini gördüm ya bizim evin yanında hemen.
Nasıl gördün ya?
Sen de musun? Gel bakayım oraya.
Değilim ki.
Mesela burada bir tane portal var. Ben bu portaldan geçsem, buraya gelsem.
Burada burada.
Burada burada bir yerde.
Mesela Burada tavuk attım. Burada yok. Tamam, burası temizse.
Bizim çık. Burada burada burada.
Benim sağ klik skill'i ne yapıyor tam olarak?
Ne ki o bakayım.
Yani ben, ben şu an etrafta geziyorum.
Bilmiyorum.
Şeye...
Peki beni görebiliyorlar mı acaba? Anonim Öznur'a abonelik hediye etmiş bu arada.
Ne oluyor tam olarak bu?
Öznur'um hoş geldin.
Bu sen misin ya?
Anonymous çok teşekkür ederim. İbrahim selam.
Ha o benim de. Ne boka
Ha böcek
Mesela beni
yarıyor bilmiyorum.
yok.
görebiliyor musun? Ben şu an bir hayaletim. Ay.
Neyse oğlum yapamadım.
Evet görüyorum.
İstediğimi yapamadım.
Ha benim sen çıkışımı da görürsün o zaman. Bir olduğum yerden çıksan.
Bu neymiş?
Nasıl yani?
Yani mesela o sağ kliği yaparken sonuçta ilk, ilk başta eşyadan çıkıyorsun ya.
Yap bakayım bir.
Yaptım mesela. Bir dakika, benim gözümü görenler beni vurmasın.
Allah.
Beni vurmasın, size yer göstereyim. Beni görüyor musun?
Aha, ben,
Evet görüyorum.
Gel benimle.
ben seni gördüm.
Geliyorum.
Koray. Elma dersem çıkarmış
Berkay.
Gel gel.
dersem çıkma. Elma.
Koray
Berkay
Geliyorum nereye götür?
şerefsizi.
yala beni.
Koray şerefsizi bu odada. <laughs>
Koray yalı- geliyorum Koray.
Burada.
Evet, Koray şerefsizi bu odada.
Okey.
Oğlum ben Koray'ı göremiyorum.
Aynı sıkıntı bizde de var Mehmet'im ya.
Ha, öyle mi? Koray.
Ya.
Mehmet.
<laughs> Nereye?
İyi sen ne arıyorsun?
Alp mesela
Ha.
böyle bir ne ne olmak isterdin bir mobilya olsan?
Aa buldum, şurada bir yerde biri var bak. Aha yanıma gel, yanıma gelin burada.
Ulan. Gel buraya gel.
Aha buldum.
Allah.
Aa yakaladım.
Tamam. Oraya aldım.
Resmen Alp yerimi gösterdi ya gelip.
Direkt, direkt söyledi.
Bu arada Beyt'e vurdun ha.
Erkek yanında mı dedin?
Şey Berkay.
Beyte mi vurdum?
Ha.
Nasıl ya?
Ya hayır ya.
Kendi yerini niye gösterdin oğlum?
Ya hayır ya. Oğlum kendi yerimi göstermedim. Tavuk attı Berkay.
He.
Ben tavuk attım.
Abi şansa değil mi?
Ya.
Skill denerken şey oldum.
Okey okey anla ki. Anonim İbrahim Develi abonelik hediye etmiş.
Arkadaşlar saklanın.
iki bir.
Alp.
Anonimciğim çok teşekkür ederim efendim.
Korkma bu sefer ha. Bu sefer korkma.
Sen ama bak biz kendi yerimizi çok belli ediyoruz. Siz etmiyorsunuz değil mi hocam?
Evet çok belli.
Aynı harita en sol.
Neresiydi burası? Loki kim?
Aynı harita.
Heh.
Şey yapacağız çünkü.
Aynen.
Şu anda iki bir zaten öndeyiz gerçi. Etseniz de etmeseniz de her türlü koyuyoruz ama. <laughs> Ben çok terbiyesiz bir adam oldum. Herkes bir hediyelerini verebilir mi? Adım gibi eminim bu arada Berkay bir deniz kabuğudur.
Mehmet. Mehmet avcıyız avcı.
Biz avcı ha dur.
Avcıyız değil mi?
Verme verme dur amca dedi.
Avcı Mehmet. Hoş geldiniz Avcı Mehmet.
Merhabalar efendim. Böyle bir aralardan bakın da birileri saklanıyor.
Aa ben görüyorum abi bu cadıları.
O hileymiş.
Bak biri üstte.
Helal Berkay, o orada kal. Aynen Berkay orada kal.
Ha sıkıştım.
Öznur'a gelen aboneliği okudum evet. Hem Öznur'a hediye etmiş hem İbrahim'e abonelik hediye etmiş. Anonim. Anonimumumuz. Arkadaşlar benim gördüğüm kişiler bu tarafa doğru gidiyorlardı.
<laughs> Bir şey diyeyim mi size? Bir gülsenize. Kurban olduğum bir güler misin?
Bir tane gülüyorum.
Ben olsam yerinde gülmezdim.
Bu şey zıplatıyormuş.
Tamam kork.
Ne oldu? Bir sessiz oldunuz siz ya.
Yapma yapma, buradalar.
Gerildim ben be.
Biri burada abi.
Biri duydu beni.
Buraya gelmek isteyebilirsiniz arkadaş. Bak.
Biri burada, burada, burada.
O mavi şapkalı kim ya?
Aa biri geziyor orada. Ha, tavukmuş ya.
Oğlum az önce Afi burada gülmedi mi? Ben yanlış mı duydum ya?
Alp abi tut.
Afi.
Çatıdaki kim ya?
Ya oğlum.
Çatıdaki.
Sana ne?
Belanı benden bulma lan.
Sen onu söyledin ya, yerini belli ettim bence.
Kokonatı yedireceğim şimdi sana, o olacak he.
Abi bir, bir kez daha tut.
Bak abisi.
İyi atıştı. İyi atıştı. Berkay.
Yapıyoruz bu sporu ya.
Yaptın.
Aha burada alarm verdi şey.
Kim?
Nerede verdik? Oğlum.
Allah yanlış kafaya uçtum. Alper burada biri ya.
Oğlum biri beni... Lan oğlum arda arda tutuyor. Bunlar iki kişi en az burada.
Yastıklardan mı acaba?
Oğlum burada değil, yalan söyleme lan.
Ha,
Motorun anasını ağlattım hemen.
burada öttü az önce.
Ne?
Ne yapıyorsun ya orada?
Hala ötüyor burada.
Abi iyidir, seni sorma. Sen beni çatı şeyden mi görüyorsun?
Nerede nerede?
Tam olduğum yerde.
Buradayım abi.
Oğlum alkollü müsün?
Görüyorum seni.
Yani görüyorsun, uzaktan mı görüyorsun, yakından mı?
Bak tavuğa. Bak ötüyor.
Çok uzak değil.
Ha, çok yakın da değil yani.
Aynen.
Oğlum ağaçların kokonatlarına vuruyor mu?
Hayır.
O kadar da değil. Nereye gittin?
Aa, aa burada burada burada.
Lan sana dedim sana dedim.
Coconut.
Helal helal helal.
Abi biri çatıda ya.
Yalnız buraya yakın bir kişi daha olabilir abi.
Başka var mı burada?
Çünkü ikişer tane geliyordu bana.
Abi infoyu vereyim mi? Sana gelenlerin hepsini ben attım büyük ihtimalle.
Yalan söyleme.
Aynen aynen Watson aynen.
Aynen Watson aynen.
Ben infomu verdim.
Tamam bıraktık orayı. bir dakika elli saniyemiz var hocalar.
Bura temiz ya.
Elma dersem çık, armut dersem çıkma elma.
Çıktım çıktım çıktım, yardım et.
Bir gülsenize biriniz. <laughs>
Mehmet gülüyorum ya. Hazır mısın? Atıyorum.
Evet.
Ha.
Oğlum aklıma hiçbir yer gelmiyor.
Duymadın mı?
Duydum da. Dur bakayım.
Arkadaşlar benim buraya gelmek isteyip.
Bu musun lan? Burada ya. Biri burada da.
Minik bir şeyim ya. Minik, minik bir şeyim.
Ne?
Çok minik bir şeyim ya.
Ya çok minik bir şeysin evet de.
Aynen. De
Selamun aleyküm. La oğlum değişme sesini duyuyorum. Şerefsiz nerede değişip değişip duruyorsun?
<laughs> Alp'in var ya ayaklarıyla oynadı. Aa buldum buldum.
Hı?
Aa, gel buraya meşale.
<laughs> Söndürme beni, söndürme.
Söndürdüm. Berkay'ı söndürdüm.
Çatıda bir yerde ya. Alp gel
Sonuncusu kim?
Afi iyisin.
gel, çatıda bir yerde.
Afi iyisin.
İyiyim iyiyim iyiyim.
Allah buradan ışınlanıyormuşuz.
Afi neredesin? Aa.
O ne demek lan?
Benim gösterdiğim taktiği yapıyorsun.
Afi ne? Afi ne yapıyorsun?
Biraz güneşleniyorum ya.
Aa.
Güneşleniyorum ben.
Güneşleniyorsun.
Aa bir dakika.
Mesela bak.
Heh.
Oğlum bu ya
Fazla mı info verdim?
Ananı avradını. Burada mısın lan? Yok.
bilmem.
Çok kötü mü info verdim lan?
Mehmet.
Gitti herkes.
He.
Mehmet. Mesela yazın, tamam mı? Denize gittin.
Gittim.
Aynen.
Doğru info verin de.
Tamam mı?
Heh.
Kumsalda yürüyorsun.
Evet.
He.
Ayağına.
Tak diye sana bir şey yapıştı. Ayağına bir şey yapıştı böyle, tamam mı?
Deniz yıldızı,
Aynen.
Ne?
deniz yıldızı, deniz yıldızı.
Hem de beşli böyle beş.
Tamam ama ama deniz yıldızı olması gereken yana çok yukarıda.
Ama çok uzaktayım denize.
Ananı avradını.
Aa, aşağı atlamıştım.
Çatıda işte.
Ama tamam da ama deniz sahil dediniz abi burada bir dakika.
Sahil demedim.
Güneşleniyorum dedin.
Sen nereden gördün beni ya?
Sahildeyim demedim ki.
Çatıdaydı. Çatıda deniz yıldızı olarak duruyordu
Çatıda.
Çatıda mıydı?
ya.
Oha
Aynen.
Ç- görmedim
oha.
Mehmet Mehmet üstünde zıpladı akşama kadar.
abi. Evet görmedim
Tamam tamam.
Mehmet'e bir üç kere daha
işte.
Kaç kaç.
Tamam.
test verdim artık.
Kaç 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 kaç.
Bu arada Alp o korkutma skillinin menzili çok uzun. Ben de sana onu çok uzaktan atıyorum, biliyor musun?
Biliyorum biliyorum. Biliyorum ama tutturmak lazım sonuçta.
Gitgide büyüyor bir de.
Aa, kar kar kar. Kar kar. iki iki. Hadi bakalım.
Kime?
Nerede nerede nerede? Kar kar kar. Ha.
Evohes on üçüncü ayında selamlar, on üç olmuş bey yayınlar. Cadı avı zamanı demiş. Aynen öyle canım benim. Çok teşekkür ediyorum on üç aydır abone olup desteklediğin için. Yeni gelenler varsa hoş geldiniz. Takipte kalmayı unutmayın efendim. Ve cümleten iyi seyirler. Ne alıyoruz
Bir
Dur ben bir şey alıp
Koray?
engelleyici var.
geliyorum.
Ne alıyoruz Koray?
Ha?
Avcı mıyız? Cadı mıyız?
Cadıyız. Cadı cadı.
Cadıyız.
Abi cadı cadı.
Cadı cadı diyor ya. Cadı cadı ha. Bu neymiş mesela? Bir kukla. Bu kukla. Mantar olayı ne abi?
Ben de onu okuyordum şimdi.
Hadi sen mantar ol.
Tamam mantarım ben.
Hadi.
Ben ben şeyi bıraktım.
Evet.
Horozu bıraktım. Horoz sizde kalsın, ben bunu deneyeceğim.
Okey tamam.
Mantıklı hareket. Takım olarak aslında öyle bölünmek çok mantıklı be- bence.
Mehmet A F K. beş saniye geç çıktı.
<gasps> Ben yanlış skill almışım.
<laughs> Abi ne yaptın lan? Aha.
My god, oh my god.
Güzel güzel.
Q.
Aa ben de Alp bir şey değil mi? Daha iyi ya.
Benim Q'da normalde ne vardı?
Gezeriz. Ben yeni geldim bu arada.
Hakimiyet.
altı saniyede saklanabilir miyim?
Tamam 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 biz bekleyelim.
Saklanmıyorum ya.
üç, dört saniye beş saniye çıkmayın
Tamam, bir beş saniye daha bekliyorum.
Bir dört beş saniye çıkmasanız abi.
içeriden. bir, iki, üç, dört, beş. Çıkalım mı kanka?
Çıktım.
Halletti mi?
Çık çık tamam.
Ha, yerlerini değiştirmişim skill'lerin yanlışlıkla. Skill'lerim doğru da yerleri değişik.
Aha burada biri var. Yakında beyler bak. Mantar attı, mantar attı. Burada biri var. Aha yakaladım.
Tamam, tamam.
Gitti, gitti. Ortadaki, ortadaki.
Sal beni, sal beni, sal beni.
Bir canı var, bir canı var.
Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Skill deniyordum, skill deniyordum.
Yakala onu yakala.
Oyun buyum şuyum.
Helal. Oyun bu.
Koray mantarı atmayacaktın Koray.
Skill deniyordum ya.
Ah lan Koray, ah lan. Burası çok büyük ya.
Abi bayağı büyükmüş. Haritalık gezemedim bugün hiç.
Bakayım.
Aa direkt cadı var, cadı var, cadı var.
Beko abi.
Ne var?
Yeni, o yeni skill galiba.
Cadı var, cadı var. Yok yok yok. Low H P bayağı ya.
Arkandaki kutu. Nerede lan?
Buradaydı sanki, cadı vardı. Tavuk açsana, tavuğun yok mu?
Merhaba.
Bırak kardeşim. At.
Biri beni öldürdü. Yani bu mesela şimdi az önce yere düşen arkadaş sıkıntı.
Abi burada benim burada.
Aha.
Yani bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ben skill'lerimi yanlış koydum bak. O skill'leri yanlış koymasam hiçbir problem olmayacak değil mi Mehmet?
Mehmet nerede ya? Ben Mehmet'i bulamadım abi.
Mehmet, Mehmet burada bir yerde ya. Tavuk atıyor.
Ya Mem Mehmet'in tipi biraz Emir'e benziyor.
O zaman Mehmet normal olarak saklanıyor herhalde.
Böyle mesela nasıl söyleyeyim? Ee, bir tane onu söylersem çok belli olur ya. Ne söyleyeyim? Şimdi bu çok kullanışlı bir şey. Yani insanlık bunu bulduktan sonra çok rahatladı.
Tekerlek.
Tekerlek.
Afi tavuk atsana. Afi tavuk atsana.
Bekle kanka atıyorum. Şurada olabilir ya.
Tavuk oraya gidip mi bağırıyor?
Yok bağırmadı orada.
Az önce bağırdı orada sanki.
Emir'le çok iyi örtüştü ama ya şey.
<laughs> Değil mi? <laughs> Yani Berkay bu arada ateş de olabilir ha. Tekerlek olmaya da bilir.
Ha, ateş daha mantıklı lan. Mum mu lan şu arkadaki? Hı.
Olabilir dedim ha yani. Tekerlek doğru da olabilir.
Tamam tamam. Bir bakayım.
Bir de mesela böyle yani dumanı tüten yerlere yakın gibi sanki.
Ben şuraya bir bacada, çatıda.
Mesela.
Yok hayır. O bölge olarak söylüyorum. Çatı olarak söylemedim. Ama o da olabilir tabii. Yani dumanı tutan
Mehmet bir gül bakayım bir kere ya.
Bir gül bakayım.
dumanı tüten bir yerin böyle hani o kareyi düşünün mesela böyle.
Aa duydum.
O karede takılabilirsiniz mesela belki.
Bak tepesinde gülüyor.
Yani şunu söyleyebilirim ki
Burada bağırdı.
çok yüksekte değil.
Bulamadık ya N T.
Yanlış yerdesiniz, onu da söyleyebilirim. Başka dumanı tüten bir yere doğru gidin.
Aha şurada.
Burada. Evin içinde mi o ya?
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Evin içinde, şuradaki evin içinde.
Bu gülen Mehmet değil bu arada. Gülen kim?
Mehmet nasıl yapıyorsun onu? Mehmet'in güldüğü yerle alakası yok şu an. Aa.
Ben de Mehmet direkt gözükmüyor nerede olduğu ya.
Oğlum Mehmet burada.
Ş- Koray mı gülüyor? Ne alakalı?
Mehmet.
Yok.
O bir skill mi lan? Nasıl gülüyorsun orada?
Mehmet mikrofon kapalı ama. Konuşuyorsun.
Ha bu skill'le gülebiliyorsun ve görebiliyorsun. Bu arada ben bir yuvarlak bir tekerlek şey gibi. E, dümen mi bu nedir?
Evet, tekerlekti.
Dümendim.
O evin içinde değil miydi?
Oğlum o tekerlek lan.
Hayır ben e, bayağı ilk beni sıktın ya kardan adam oldum ya oradaydım ben.
Onun oralardaydı aynen.
Ha.
Abi doğru biliyormuşum.
Moonbasser on beşinci ayında yayınlar diye.
Senin şeyin öttü çünkü ya.
Hoş geldin Halicim.
Ben onu
on beşinci ayın kutlu tatlı olsun. Nice nice ayların olsun.
Ah be nete.
Evet, üç bir. Aynı haritayı bir daha oynuyoruz. Biz kazanırsak biz kazandık. Siz kazanırsanız uzatma.
Nerede hani şu kardan adam ha?
Gardan adam. Gardan. Gardan adam.
Kardan adam. Biz arıyoruz. Hadi bakalım.
Valla ben vereceğim kadar info veriyorum.
Burada mesela ne güzel olur ki?
Bence kancı burada lazım gibi sanki. E bir de tavuk tabii yani. Tavuk şimdi bayağı önemli kral. Ya da
Şey eğlenceli oluyor burada bak. Benim o yukarıdan atlayan böyle göbekli bir şey var ya, gülle gibi.
o da güzel olabilir.
İlk skill galiba.
Evet, yüksekten atlanabilir, mantıklı.
Ben onunla eğlendim yani oynarken.
Deneyeyim, nasıl yapacağım onu? Avcılar.
Hazır verdiysin.
Verdim.
Tamam.
Aldım. Aldım o skill'i. Lahmacun hoş geldin. Oha. Bu peki nasıl vuruyor? Damage mi vuruyor bu?
Yük yüksekten kanka atlarken ona basıyorsun. Yuvarlanıp havada tak diye yere vuruyor.
Damage mi vuruyor peki?
Şey gibi. Haha damage vuruyor. Şey gibi. Zombi Rock'taki e, haha alan vuruyor.
Çevreme vuruyor değil mi? Alan vuruyor. Okey. dört, üç, iki, bir. Let the fight begin guys. Woo!
Birine tek atıyorum izleyin.
İzliyorum. Tavuk at buraya tavuk.
Burada burada biri burada.
İzle hareketi Mehmet. Mehmet, you watch the move, alright.
Niye konuşmuyorsunuz?
Dur Berkay.
Konuşuyoruz. Çığlık attım, gülüyorum.
Bir gülüyorum.
Nasıl ya?
Güldüm.
Merhabalar.
Bir daha güldüm.
Tamam daha gülme ben buldum çünkü seni.
Aman. Aman. Evet gülmüş.
Selam aleyküm.
Oo. Oo, biri burada burada bak. Alp.
Aleyküm selam.
Oy, çok, çok hızlı oldu. Çok hızlı.
Selam
Hızlı oldu bir
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
aleyküm.
Bizim base'e yakın olan var mı?
Oğlum bu bir de...
Çünkü onun
Ben
Siz
Bilmiyorum ki sizin
sesini duymuştum. Sen miydin?
nerede ki?
base nerede.
ben yakınım.
Nereden çıkıyorsunuz ki?
Hayır hayır.
Ha.
Şey olarak.
Şunu bir alabilir miyim? Şu skill'i bir alabilir miyim? Teşekkür ederim. Oğlum bir de benim zıplamam da böyle bir haşin.
Hmm.
Taramalı tüfek gibi atıyorum ya. Burada mısın?
Berkay gitsene.
Aha! Ulan vurdum burada birini ama hangisi? Vaa, seni gördüm motherfucker oraya at.
Ya.
Berkay yapma Berkay.
<laughs> Kanka adam var ya. Böyle ağız üstüme düştü atlayıp ya.
Oğlum bu alan çok iyiymiş lan. Bizim için kolay bir galibiyet olacak ya motherfucker.
Afi.
İki dakika var, info vermeyeyim ya.
Afi, Afi, Afi.
Afi, Afi tepelerde ya. Evet.
Mesela Afi gülebilir misin?
Gülebilir.
Bakayım.
Hayır. Gülemem diyor değil mi?
Gülebilirsin. Gülebilirsin.
Gülemem.
Gülemezsin.
Ben imam değilim.
Aa,
<laughs>
Ne alaka oğlum?
kızak.
Ne?
Kızaktı da şu an nereye gitti bilmiyorum ya.
Sende miydi?
Nerede ki bir kız aktı?
Kardan adamın altında bir çatıdaydı.
Mesela şimdi size şöyle bir info verebilirim. Alp.
Ha.
Sen küçükken Kurtköy'de daha çok kar yağıyordu değil mi?
Evet. Demek ki yükseklerde.
Yani. Hayır hayır, nasıl bunu çıkar?
<laughs> Kurtköy'de yükseklerde. Ondan ötürü mü ne?
Yok yok. Sen ondan peki küçükken ne yapıyordunuz?
Salak mısın? Bu ne salak bir soru ya?
Küçükken kar yağıyor, kardan ne yapıyorsun? Kanka nasıl salak bir soru ya?
Kardan adam yaparım. Kardan adam.
Kardan adam.
Tatlıyım. Çok çok tatlıyım.
Hmm.
Aa havuç.
Buldum buldum.
Kardan adamın...
Aa, buldu.
Adam.
Kardan adam.
Uiii, bilin bakalım kim kazandı?
Oğlum çok info verdin lan.
Sorun
Biraz fazla info verdin evet ama koyduk mu koyduk. Woo!
değil. Zaten yeniyordun.
Ağlar mısınız daha yoksa bir tık daha bir elde atalım mı?
Ne ağlayacağız ya? Info vermesek.
Koraycığım kaç dakika olmuş YouTube'a? Bir elde atabiliyor muyuz?
otuz dakika.
Bir elde atalım mı?
Kafi.
Yoksa ondan sonraki videoya mı?
Kafi, kafi.
E o zaman öpüyoruz sizi, bir sonraki videoya bekleyelim.
Sonraki video.
Beğenmeyi, abone olmayı, çana tıklatmayı, onu bunu yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere efendim. Sevgiyle kalın.